Arkadaşlar merhaba. Şimdiki örneğimizde kullanıcıdan aldığımız on adet sayıyı, yani dizi kullanarak yapacağız. Ee, ekrana yazdıran programı yazacağız. Şimdi en başta bir dizi isimli bir dizi tanımlıyoruz. on elemanlı olacak dizimiz. Şimdi şöyle kullanıcıdan sayı girmesini istiyoruz. on adet sayı giriniz yazıyorum. Şimdi arkadaşlar e, tabii en başta for döngümüz için bir i değişkeni tanımlıyorum. For döngümüzü oluşturalım. İ eşittir sıfır, i küçük eşit on, i artı artı. Şimdi arkadaşlar burada e, kullanıcının girdiği sayıları aldıracağız. Şöyle olacak o da dizinin i'ninci elemanı diyeceğiz. Şimdi bunu ekrana yazdıracağız. Yine for döngüsü yapacağız. Bu for da aynı şekilde olacak. Artı artı. Şimdi de cout. Ben alt alta yazsın istiyorum. O yüzden ters slash n kullanacağım. Bir de dizinin i'ninci elemanı. Şimdi çalıştıralım bakalım. Arkadaşlar şöyle e, tipini belirlememişiz. Yani integer dizi diye tanımlamamız gerekiyor. Ben böyle sırayla gireceğim karışmasın diye. sekiz, sekiz ve yüz on olsun. Gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar.